Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere vişneli ve sütlü harika bir tatlı tarifiyle geldim. Çok hafif oluyor, denemenizi öneririm. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden hemen yapımına geçelim. Bir küçük tencereme 5 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta ekleyelim. Kuru malzemeleri karıştırdıktan sonra da 3 su bardağı da süt ekliyorum. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Daha sonrasında da tenceremizi kenara alalım ve vişneli sosunu hazırlayalım. İki sosumu da hazır ettikten sonra aynı anda ocağa alıyorum ve karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. O yüzden ilk önce sütlü kısmını yaptıktan sonra kenara alıyorum ve vişneli sosunu hazırlıyorum. Sütlü kısmında süt ekledikten sonra pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Daha sonrasında da tenceremizi kenara alalım ve vişneli sosunu hazırlayalım. Vişneli kısmı için 1 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 3 su bardağı da vişne suyu kullandım. Vişne suyu olarak ben hazır kullandığım için şeker ilavesi yapmadım. Eğer damak tadınıza göre ekşi gelirse 5 yemek kaşığı toz şeker ilavesi yapabilirsiniz. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Daha sonrasında da iki tenceremi aynı anda ocağıma alıyorum ve karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Tatlılarımın ikisi de aynı anda pişiyor. Üzeri göz göz olduktan sonra ocağımı kapatıyorum. Ben kalıp olarak baton kek kalıbımı kullandım. Her tarafını ıslattım. Ters çevirdiğim zaman rahat çıkması için. Daha sonrasında da fazla gelen suyunu lavaboya döküyorum. En alt tabanına önce kırmızı sosumdan ekliyorum. Kaşığımla yaydırıyorum. Sütlü kısmı tadı olarak birazcık daha baskın oluyor. Vişneli de birazcık ekşi oluyor. İkisinin birleşimi damakta muhteşem bir lezzet bırakıyor. Eğer benim gibi ekşi ve tatlının uyumunu seviyorsanız bu tatlıyı mutlaka deneyin. Baton kek kalıbınız yoksa bunu kaselere birer porsiyonluk olarak da dökebilirsiniz. Alt tabanını oluşturduktan sonra kenarından ilk önce beyaz kısmını, sonra kırmızı, beyaz, kırmızı derken aynı videodaki gibi tamamını bitirene kadar dökelim.
Tatlımızı kestiğimiz zaman çok güzel bir görüntü elde ediyoruz ve lezzet garantili, mutlaka denemenizi de öneririm. Tamamını döktükten sonra oda ısısında soğutuyorum. Daha sonrasında da buzdolabıma kaldırıyorum. Buzdolabında 4-5 saat dinlendirelim. Ben direkt tencereden döktüm ama sizler isterseniz kepçe yardımıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Tamamını döktükten sonra oda ısısında soğutuyorum ve buzdolabıma kaldırıyorum. Tatlımızı dolaptan çıkardıktan sonra kenarlarını bu şekilde parmağımızla birazcık gevşetelim. Daha sonrasında da üzerine uygun bir tane tabak kapatalım ve ters çevirelim. Kalıbımdan çıkardıktan sonra ben Hindistan cevizi ile süsledim. Yeşil fıstık da çok yakışıyor. Tamamıyla tercih sizin ya da sade de bırakabilirsiniz. Sonrasında da dilim dilim keserek afiyetle yiyebilirsiniz. Tatlıyla ekşinin uyumu gerçekten damakta muhteşem bir lezzet bırakıyor. Bu tarifi ben çok seviyorum. Benim favori tariflerimden bir tanesidir. Bunu istediğiniz meyveyle de yapabilirsiniz. Son olarak süslemesini yaptıktan sonra dilim dilim kesiyorum ve servis yapıyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.